Önemli konulardan bir tanesi beforeEach ve afterEach'e geliyoruz. Buradaki aslında temel mantık çok basit. Bizim herhangi bir noktada test yazarken çok fazla aynı şeyleri tekrar tekrar yazdığımız oluyor. Örnek veriyorum, işte şu an göreceğiz, bir database'e bağlanmamız gerekiyor veya bir komponenti render etmemiz gerekiyor ve her seferinde işte testlere giriyoruz. Birinci testte komponenti render ediyoruz. İkincisinde de aynı şekilde render ediyoruz. Hiçbir şekilde değişiklik yok. Üçüncüsünde de aynı şekilde render ediyoruz veya işte bu örnekteki bir tane database client'ımız oluyor. Burada da database client'ına bağlanıyoruz. İkincide de bağlanıyoruz. Üçüncüde de bağlanıyoruz ve hep aynı işlemleri tekrarlı tekrarlı yapıyoruz. İşte bu noktada şöyle bir sıkıntı oluyor. Aynı şeyleri tekrar tekrar yazmış oluyoruz ve bu noktada hani bize Jest diyor ki eğer diyor sen aynı şeyleri sürekli ve sürekli yazıyorsan diyor beforeEach ve afterEach döngülerini kullanabilirsin diyor. Bunların aslında temel mantığı her bir test çalışmadan önce teker teker çalışıyorlar ve içerisine yapmak istediğimiz şeyleri yazıyorlar. Şimdi ben öncesinde bir nasıl çalıştıklarını göstereceğim. Sonrasında testlerimizi bir işte normal şartlar altında onları kullanmadan nasıl yazarızı göstereceğim. Bir de onları kullandığımızda nasıl ortaya güzel bir aslında syntax çıkıyor, onu göstereceğim. Birincisi şuraya geliyorum. BeforeEach şeklinde yazıyorum. İçerisinde bir callback function oluyor ve aldığı bu function'ı her test öncesinde bir kere çalıştırıyor. Örnek veriyorum, buraya mesela console log diyeyim ve here yazayım ve kaydedeyim. Daha sonrasında gelip yarn test diyorum. Şu anda mesela üç tane testim var ve gördüğünüz gibi üç defa here yazdı. Mesela burada afterEach'i de çalıştırdığımız durumda console nokta log afterEach diyorum ve bu sefer şunu göreceğiz. İlk başta here çalışıyor ilk test için. Daha sonrasında test tamamlanıyor. Hatta buralara şey de diyebiliriz. Böyle üçüne de console nokta log inside the test diyelim. Daha böyle anlaşılır olsun. Gördüğünüz gibi ilk başta beforeEach çalışıyor. O callback function'ını çalıştırıyor. Daha sonrasında testi çalıştırıyoruz ve afterEach'i çalıştırıyoruz. Temel mantığımız bu. Şimdi hemen bunları bir kaldıracağım ve şuradan beforeEach vesaire de kaldıracağım. Database client'ımı göstereceğim. Burada çok basit bir tane database client yaptım. Yani normal şartlar altında işte biz ne bileyim GraphQL instance'ları falan yaratıyoruz. Bir şeylere yaratıp bağlanıyoruz sürekli bu şekilde. Onu böyle mocklamaya çalıştım. Burada temelde bir tane database client'ım var. Başlangıçta users array'im var bir tane boş. Ardından initialize ettiğimde de fetch isteği atmış gibi bir şey yapıyoruz burada. Aslında temelde normalde hani fetch isteği falan atarız ya. Burada da işte iki tane user dönüyorum. Yaptığım şey bu. Get user user'ları dönüyor. Get user bir tane I D alıyor. Bulduğu I D'deki user dönüyor. Delete user ise bir tane user I D'si alıyor yine ve o var olan user'ı siliyor. Reset ise user'ların hepsini aslında temizliyor. Boş bir array şeklinde bize geri dönüyor. Şimdi burada mesela should initialize with two users. Hemen bunu yapmayla başladım. Mesela burada ne yapmamız gerekiyor? İlk başta benim bir database client oluşturmam gerekiyor. D B client diyelim mesela. Daha sonrasında şu şekilde başına new yazıyorum. Ardından ne yapacağım? Bu D B'yi önce bir initialize edeceğim ki hani gitsin işte gerçek hayatta fetch isteklerini vesaire atsın. Daha sonrasında bana işte o D B'nin var olan son halini versin diye. D B client deyip initialize ediyorum. Ardından mesela burada neyi test ediyoruz? Initialize with two users'ı Ediyoruz ya. Burada mesela ne yapmayı bekliyoruz? D B client initialize ettiğimizde eğer çalışıyorsa bana iki tane user'ı vermesi gerekiyor. Bunu da nasıl anlarım? Get user'ı çalıştırırım. Eğer bu bana şu user'ları dönüyorsa benim için doğrudur. Gelirim buraya, expect derim. D B client get user function'ı çalıştırdığımda, hatta şöyle yapalım. Const users diyelim. Daha sonrasında ilk başta beklediğim şey users'ın length'inin bir iki olmasını bekliyorum. Ve aynı zamanda users'ın match object deyip hangi objeyle, şu objeyle match etmesini bekliyorum. Hemen burada ufak bir typomuz varmış. Şurada get user değil get users yapmam gerekiyor. Kaydettiğimde gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde aldım. Hatta emin olmak için mesela I D siliyorum. Gördüğünüz gibi bana diyor ki bu yok diyor, hatayı veriyor. Tamam, süper. Şimdi bu birincisiydi. Daha sonrasında should delete user. Bu da aslında yine aynı mantıkla ne yapacağım? D B client'ımı initialize edeceğiz. İşte bir tane D B client'ı falan oluşturacağız. Daha sonrasında mesela ne yapalım? I D'si bir olan kullanıcıyı silelim. Geliyorum buraya. Diyorum ki ne diyelim? D B client delete user ve I D'si bir olan, direkt biri verdiğim zaman zaten onu temelde siliyor. Ve ardından bunu silindiğini nasıl anlarız? Yine geliriz, users'ı alırız ve o users'ın içerisinde I D'si bir olan user'ın olmamasını bekleriz. Hatta get user bir deyip buradan mesela hani bunu almaya çalışırız. Bu zaten eğer yoksa, çünkü burada get user ne yapıyor? O users'ı find edip bize veriyor ya. Find bulmadığında ne olacak? Bize işte false bir değer dönecek. Burada direkt şey diyebiliriz. Expect user to be false dediğimiz zaman bunun da success olmasını bekliyoruz. Daha sonrasında should get a user. Burada da aslında temelde şuraya kadarki şeylerin aynısı. Yani yine bir D B client oluşturacağım. Initialize edeceğim. Sadece delete etmeyeceğiz. Onu fazla kopyaladık. Daha sonrasında ne olmasını bekliyoruz? Expect user to be, to be değil, to match object deyip hangi objeyle match olmasını bekliyoruz. Birincisi şu. Normalde bunlar hani böyle variable'ları falan atarız ama şu an için o kısımlara girmiyorum. Gördüğünüz gibi her şey başarılı fakat neyi yapıyoruz? Sürekli olarak işte initialize ediyoruz, D B client oluşturuyoruz vesaire vesaire, sürekli bunları yapıyoruz. İşte bu noktada çözüm şu. Burada tekrar eden şeyleri alıyorsunuz. Buraya beforeeach'e yazıyorsunuz. Burada callback function içerisine geliyorum. Diyorum ki ben bir D B client oluşturacağım. Her seferinde oluşturuyorum. Gideyim bunu beforeeach'te oluşturayım ve initialize etmeyi de orada yapayım. Burada mesela şu kısmı kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum ama burada şu önemli. Ben burada beforeeach'in içerisindeki callback'in scope'unda olduğum için bu D B client'ın aşağıdaki test suite'lerinde erişilebilir olması için şunu yapmam lazım. Bunu aslında bu describe scope'unun içerisinde tanımlamam şu şekilde ve daha sonrasında her beforeeach'te bunu tekrar ve tekrar gelip buradaki variable'a assign etmem gerekiyor. Dediğim gibi bunun da temel sebebi buradaki test suite'lerinin scope'unun içerisine dahil edebilmek istiyorum. Burada çünkü callback function ne yapıyor? Kendi scope'unun içerisinde tutuyor bunları. Süper. Bunu yaptığım zaman neyi biliyorum? Artık şu kısımları kaldırabilirim. Bunların hiçbirisine ihtiyacım yok. Ve gördüğünüz gibi zaten ne oldu? Bunları kaldırdığım zaman burası bayağı tertemiz bir hal aldı. Ve testimi Kaydettiğimde neyi gördüm? Başarılı bir şekilde testlerimin geçtiğini gördüm ve bu sayede aslında ne oldu? Ben gereksiz yere her seferinde burada işte D B client'ının bir tane instance'ını oluşturup initialize etmek yerine burada daha basit bir şekilde function içerisinde yazabildim. Temelde aslında afterEach de aynı. Yani burada beforeEach yerine afterEach yazdığınız zaman da bu sefer her bir test sonrası o davranışı sergilemeye başlar. Genelde mantık hep şudur. Biz beforeEach ile birlikte belirli bir setup akışları kurarız. Daha sonrasında testimiz gerçekleşir. AfterEach ile birlikte de aslında orada bir işte resetlenmesi veya temizlenmesi veya başa alınması gereken, yani oradaki işte o testin içerisinde biz o işte buradaki örnekteki mesela database client'ı manipüle edip daha sonrasında onun manipüle edilmiş haliyle bir sonraki teste almak yerine afterEach ile de o manipülasyon vesaire yaptığımız şeyleri resetleriz. Temelde onun da kullanım mantığı budur. Bu konu gerçekten hani önemli bir yerde böyle testlerin sürdürülebilir, daha clean olması için gerçekten kullanmamız gerekiyor. Bunu da bu şekilde anlatmış olalım. Bir sonraki videoda görüşürüz.